Ahmet bugün bir araba mı alsak ya?
Harbi lan. Bugün bir tane araba alalım. Adam akıllı şöyle. Bir gezek ya.
Aynen ya. Çok doğru söylüyorsun. Gel aşağı inelim.
Dur dur, içeride bir şey unuttum. Gel gel.
Geliyorum.
Gel gel, içeride bir şey unuttum, gel.
Ne oldu?
Şuradaki sandıklarda bir tane de para olacaktı ya. Onu alacağım. Oca bir dakika. Şuradan bir şey alayım.
Ne yapıyorsun lan?
Ya oğlum ya.
Neyse neyse neyse, bir şey olmaz. Gel şöyle çıkalım dışarı. Oo bir saniye. Hoş geldiniz.
Abi.
Kiranızı verin hemen.
Ne diyorsun lan?
Nasıl biz? Buraya kira ödemiyoruz biz.
Burası kiralıktı, siz kiralamak istemiştiniz, ben de size kiraladım.
Amca satılık değil mi burası ya?
Aylık 5500 dolar satılık değil burası.
5500 mü aylık? Ahmet ne yapacağız?
Lan Adem.
Buranın geliri de azaldı.
Harbi.
Kiranızı verin hemen.
Abi para yok. Neyse neyse. Al.
Ver ver.
Bu ne oğlum, 20 dolar değil buranın kirası, 5500 dolar.
Ya amca nereye attın ya?
Allah Allah, neyse birkaç gün süre veriyorum, kiranızı hemen verin.
Ahmet.
Lan al senin olsun lan ev. Senin olsun lan. Git lan git.
Allah Allah. Ahmet gel gel. Şuraya hemen kasayı bir kırsana, açılmıyor bu da ya.
Bekle, ben onun şifresini biliyorum.
Şifresi girilmiyor işte, bozulmuş. Kır kasayı. Uy tamamdır. Kaç para çıktı?
10 dolar, 10 dolar, 100 dolar bu kadar. Bir de 6 tane 20 dolar çıktı.
Bu kadar mı ya? Ne yapacağız?
Vallahi boşaltacağız evi herhalde.
Maalesef. Buralarda hiçbir şey yok. Bunlar yemekler dışında.
Adem ne yapalım biliyor musun? Biz 2 ay kaldık burada.
Şöyle bir Harbi lan. 2 ay kaldık.
Buradaki yemekleri amcaya verelim, anlaşırız.
Aynen aslında ya. Ama biz bu parayla ne yapacağız ki?
Ne yapacağız? Buraya boşaltacağız artık, kendimize yeni dükkan mı ev mi artık ne olursa yapacağız.
Aynen gel bir şöyle etrafta dolaşalım. Bayağı iyi yani.
Şu AVM'ye gidelim ya. Orada ucuzdur belki, bilmiyorum ama.
Aynen. Bak buraya yeni bir yer yapılmış. Depo galiba. Neyse buraya da bakarız sonra.
Aa aynen. Aynen aynen. Sonra bakarız.
Ya şöyle gidelim şuradan. Hızlı hızlı gidelim de yaşlı amca da gelmesin yani. Sonra paramızı falan ister, sıkıntı.
Aynen aynen. Nerede AVM?
Burası.
Ben bilmiyorum.
Aa, ATM'ler var bak burada.
Ha burası mıydı? Aa benim şey olduğum yer. Robota dönüştüğüm yer.
Aa gel bakalım kirasına.
Oha.
Ne? Haftalık kira 5000 dolar mı?
Haftalık mı?
Yok çık çık şuradan, çık çık. Olmaz.
Çık aynen çık.
Olmaz, 5000 dolar ne bir de haftalık.
Bir ayda kaç hafta var?
4.
4. Kaç?
20 bin.
2000 dolar. Hani ne?
20 bin 20 bin. Ya matematik dersinden mi kaçtın ya, Allah Allah.
20 bin 20 bin. Ya oğlum ya. Neyse. Aa şurada bir tane depo vardı, onu da bakalım.
Aynen. Ahmet üstünde para var mı senin?
Var.
Bakalım kiralık araba deposu aylık 2000 dolar. Çok iyi lan. Ama burada ne yapabiliriz?
Aynen lan.
Şöyle bir düşünelim.
Buraya depo yapabiliriz.
Buldum.
Soğuk hava deposu.
Buldum.
Ne?
Şey Tamir işi yapabiliriz buraya.
Aa, olabilir lan. Ama o da çok sermaye istemez mi oğlum?
Ya nasıl yapabiliriz?
Ama ben de kıyıda köşede bir tane para vardı da yeter mi ya?
At bakayım bana.
Bak 4 tane 500 dolar, 9 tane 50 dolar, 10 tane de 20 dolar.
2000 dolarımız çıktı şimdi. Bunu şöyle koyalım yana. Bunlar da 500 dolar desek düz hesap ya da 450 dolar. Tamam. Bunlar 100 dolar. Bunlar şöyle kalsın bunlar da. Şimdi burayı bir alalım da.
Aynen. Alalım ama abi gelir mi acaba?
Aa, gel bir şu şeye soralım. Kargocuya gidelim mi? Kargocuda aslında biraz iş yapsak.
Paramız var ama oraya kiralasak kendimize sahibi olur.
Kiralayabiliriz de biraz pahalı olur şimdi, motorlar falan da almamız lazım. Ahmet ya da kargocuya girmeyelim ya. Çok sıkıldım çünkü.
Bence de girmek ya.
Git gel git gel öf. Çok sıkıcı.
Aynen. Bence direkt yapalım ya.
Aynen doğru diyorsun. Şöyle gidelim. Yeter herhalde ya. Bir inşallah yeter ya. Bu şehirde bir de biraz ucuz ya. Gel şöyle bir bakalım içeriye ya. Çok güzelmiş ha.
Aynen ya, bir bakalım.
Ahmet burası aşırı güzel ya. Buraya şuraya bir tane araba, şuraya bir tane araba. Lan biri geliyor bir dakika.
Allah. Kim lan bu? Oha, adama bak. Merhaba abi, merhaba merhaba.
Biz burayı kiralayacaktık da siz buranın sahibi misiniz?
Evet, buranın sahibiyim ben.
Tamam. Şimdi size parayı verelim o zaman, kiralayalım burayı.
Tamam, verin siz bana parayı, gerisini ben halledeceğim.
Şöyle veriyorum parayı. Tamamdır. Görüşmek üzere o zaman. Gel Ahmet. Şimdi.
Kiraladık burayı da.
Oğlum çok korktum lan.
Adama bak, hacker sanki öyle var.
Neyse neyse. Sen cümle kuramadın bir türlü ama boş ver ya.
Aynen.
Şöyle şimdi ne yapabiliriz? Bir sipariş al sen bu telefonu. Sen bir sipariş ver bizim yapabileceğimiz şeyler için.
Adem şimdi buraya tamirci mi atacaktık biz?
Evet bir tane, iki, üç tane şu araba kaldırma şeyinden alacağız. Forkliftinden neyse artık.
He. Tamam.
Şu bir de çalışma masalarından alacağız üç tane. Tamam bir de şey falan alacağız o kadar.
Adem bizim paramız yetmiyor.
Kaç para oluyor ki?
Oğlum acaba silahçıya götürüp bendeki şu kılıcı satsa mıydık lan?
Harbiden sende bayağı şey vardı. Gidelim satalım.
Bu var, diğerleri yok. Kaybettim diğerlerini.
Tamam o zaman gel satalım. Oo biraz eski kılıç olduğu için antika satılır bayağı paraya.
Bilmiyorum, bakarız.
İnşallah pahalıya satarız ya.
Aynen. Orayı ne açılıyor?
Şöyle.
Oo, burası otel olacakmış.
Oo gel gel.
Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm abi.
Hoş bulduk. Biz şimdi bir tane kılıcımız var bizim. Onu satmak istiyoruz.
Böyle bir tane çok ucuz.
Oo.
Antika değil bu herhalde abi. Bak istiyorsan. Şöyle bir tane demir. Demir olduğu için pahalı olabilir herhalde. Atayım size, siz de yakından inceleyin.
En fazla 1000 dolar veririm buna.
1000 dolar çok iyi Ahmet.
Oğlum, 1000 dolar yeter mi acaba ya? Abi hadi 1200'e senin olsun.
Max 1150 dolar.
Abi 1150 değil ya. 1000, 1270, 1200 ya. 1200 hadi hadi.
Aynen abi, bir de daha yani esnafız biz de yani.
Evet yani Borcumuz olsun hadi.
Tek taşınız.
Tamam, 1200 olsun.
Tamam. Tamam, teşekkürler. Siz parayı Ahmet atın, ben dışarıdayım. Arkadaşlar çok iyi oldu ya. Şimdi gideceğiz ve bir tane tamirci açacağız.
Hadi Adem gidelim.
Öyle bir para kazanacağız ki Ahmet. Ya özleyeceğim bu marketi de ya. Neyse.
Acaba bu kadar para yeter mi ya?
Şimdi bende de 1000 dolar var. 2000. Hadi 1000 dolar, 2000 dolar şey tutsa şu motorlar falan.
Ama o motorlar çok pahalı ya. Acaba yeter mi?
Yeter yeter. Sıkıntı olmaz. Şimdi Ahmet.
İlk burayı açalım, sonra buraları genişletiriz.
Tamam. Gene alalım ya hepsini. Borç yapalım biz onu.
Ah, ben alıp geliyorum. Alıp geliyorum.
Tamam şöyle parayı da bir atayım.
Parayı at bana.
Tamam git gel sen. Ben de şuraları karıştırayım ya.
Hadi görüşürüz.
Unuttukları bir şey var mı acaba? Yok gibi gözüküyor. Keşke unuttukları şöyle 3-5 para bir şey olsaydı da. Oradan da bir alsaydık ya. Neyse. Bir tabelayı da kırayım lan. Kırmış mıyım? Kırmamışım. Tamam. Şimdi Ahmet'i bekleyeceğiz. Oğlum inşallah paramız yeter ya. Çok pahalı gelmez inşallah ya. Oo çok iyi olacak ya bura.
Aa, belim çıktı, belim çıktı.
Lan.
Allah Allah Allah.
Gel la gel gel gel.
Oh.
İttireyim şöyle seni, dur.
Ben abi taşırım.
Oğlum beni ne işiteceksin ya? Ben bakayım neler almış.
Oğlum fıtık oldum ya.
Oo, oğlum bunlara para nasıl yetti?
Valla adam bu kadarcık verdi.
Borç mu yaptın? He.
2000 dolar borca girdik.
Biraz kötü olmuş o da. Hemencecik yaparız onu be. Şunları hemen bir alalım. Şöyle.
Oğlum tamircilikte iyi para var diyorlar.
Var var. Şöyle bunları alalım. Tamam, bunu bir tanesini şuraya koyduk. Şuraya koyduk. Bunu da buraya koyduk. Şunları da koyalım. Tamam bakalım. Şunları da koymamız gerek. Şöyle. Başka başka bir şeye gerek kalmadı herhalde. Şöyle şunları da koyalım. Elektrikli olmayan motorlar buraya. Elektrikli motorlar buraya.
Adem çatıya çıktım çatıya.
Heh. Ne yaptın? Nasıl çıktın lan?
Oğlum ağaçtan çıktım.
Ha tamam. Korktum lan.
Ya ben buradan nasıl ineceğim?
Ben seni tutarım. Dur bekle.
Tut beni Adem, tut. Tut beni.
Tutacağım bekle. Sprey şeyini de koyayım. Neredesin?
Buradayım.
Bunları asmak için mi çıktın?
He.
He gel. Hop tuttum.
Ah!
Tamam tuttum.
Ah! Oğlum nerede tuttun lan?
İyi misin?
Bacağım acıyor.
Ya kolunu şöyle bir tuttum ya.
Of.
İyi misin? Tamam şöyle yavaştan müşteriler gelmeye başlar herhalde.
İyiyim galiba.
Tamirci tabelamızı da açtık.
O
Hadi la bir türlü gelmiyor şu müşterilerden. Neyse çok şey yapıyoruz da. Gelir ya şimdi. Oo koy bunlardan da. Bunlar ne işe yarıyor? Aa <laughs> müşteri geldi.
lazımmış lan.
Hoş geldiniz.
Lan sen kimsin velet?
Hoş.
Hoş bulduk. Şunun bir benzinini doldurur musunuz ya? Benzin az kaldı.
Tam doldururuz şöyle.
Senin kaç liran var? Dur doldurma oğlum. Küçücük çocuk.
Bekle.
Senin kaç liran var? At bakayım.
50 dolar.
Ahmet 50 dolar yeter de artar lan. Şey minicik bir doldururuz göndeririz.
Sen hangi ülkelisin? Sen Almanyalı'ya benziyorsun he.
Türkiye, Türkiye.
Ne Türkiye'si lan?
Neyse vereyim şöyle parayı da.
Eyvallah. Tamamdır. Şöyle ben bir motorunu da değiştireyim mi? 500 dolar verirsem motorunu da değiştiririm. Hatta 1000 dolar.
Çok istemiyorum.
Adem dur la dur dur.
Şöyle.
Çocuğa dur.
Hatta bu kadar.
Parası mı vardır oğlum?
Bakayım dolmuş mu benzini? Dolmuş. Yeter de artar. Hadi görüşmek üzere. Ahmet ilk paramızı kazandık.
Adem çocuğa 1000 liraya kazıklayacaksın herhalde ya.
Kazıklayacağım da oğlum. Şöyle şuraya paraları koyalım.
Tamamdır Ahmet. Sen şeye git. Müşteri aramaya çık böyle. Gez, tamam mı?
Ya oğlum nasıl gezeyim?
Ya böyle dolaş işte ya. Ben burayı yürütürüm, tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Şöyle diğer müşterileri de bekleyeyim burada. Şöyle biraz gül toplayayım. Belki boyatırım arabalarını. Şöyle. Oh, mavi de alayım. Kırmızı da alayım. Bu gri miydi ya? Gri çıkıyordu herhalde. Aynen. Aa, gelen var. Oo, hoş geldiniz. Ne isterdiniz? Ha?
Abi.
Ha?
Şuna iki benzin at benzin.
Tamam. Atıyorum hemen.
Bir de şu lastikleri değiştirsene.
Şöyle. Lastiğimiz yok şu anda.
Ha, motoru değiştir o zaman.
Tamam. Şöyle hemen hangisini alıyorduk?
Bir de boya kırmızı.
Ha? Kırmızı boya.
Kırmızıya boya bunun. Ha.
Tamam, benzin de koyuyorum.
Ha.
Tamam. Şöyle bir tane de hangi şeyden istersin? Boyadan. Kırmızı istiyordun.
Kırmızı.
Şey ne istersin? Neydi onun ismi ya? Motor.
Demir olsun demir.
Demir motor, tamamdır. Şöyle alayım.
Ha.
Şöyle. Şöyle çıkarttık. Demiri taktık. Benzin de dolduracağım. İlk önce şunu yapayım. Kırmızıdan biraz sarıya doğru kaçık olsun mu rengi? Yani turuncu olsun mu?
O zaman.
He?
Turuncu olsun. Turuncu turuncu.
Tamam, şöyle yaptım turuncu.
Tamam.
Şimdi benzininizi de dolduruyorum. Fulleyim mi?
Yarı yarı.
Bakayım yarıda şu an değil.
Yarıla.
Şu an yaralanmadı.
50 lira koysun, 50 lira.
He? 50 lira mı?
50.
50 lira. Ben buna 500 dolarlık koydum, 500.
Aa, param yok param.
Nasıl paran yok? 2000 dolar oldu şu an bunun maliyeti ha.
Oha oha. 650 dolar vardı bende.
Ha, olmaz öyle.
Allah Allah.
Şimdi senin kaç paran vardı?
Benim 650 dolarım var.
650 dolar. Emin miyiz?
He, evet.
Eminiz değil mi?
Ha, ha.
Ver lan.
Eminim eminim.
Ver lan paranı. Bak bunu da boyadım.
Ne diyorsun lan sen?
Bak o kadar. Aa dur dur, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Pardon. Tamam, 650 dolar versen bana.
Sen bana çakı mı çıkarttın lan?
Ne oluyor lan?
Sen bana çakı mı çıkartıyorsun oğlum?
Oha, ne yaptın? Tamam, özür dilerim, özür dilerim.
Sen bana... Biz eski toprağız he.
Tamam tamam tamam.
650 dolar.
650 dolar olmaz olmaz.
Tam 750.
Sen az önce 650 yok muydu? 2000 dolar, 2000.
Dur ben bir ATM'ye gideyim. Emekli maaşımı çekeyim.
Tamam git gel. Şöyle bunu da koyayım. Şunun üstüne.
Römork uçuyor römork. Tut onu tut.
Koydum koydum. <laughs> Nasıl bir şeyse artık. Şimdi başka müşteri gelirse onu bekleyeyim. O sırada şu boyayı halledeyim ya. Şöyle. Kırmızı bir de mavi karışımı olsun bir tane. Nasıl bir şey oldu? Pembe oldu. Oo, tamam. Şimdi ne yapabiliriz? Sarı olsun bir tane. Şöyle. Tamamdır. Bunları koyayım buraya.
Geldim geldim.
He.
Geldim.
Tamam, ver şöyle 3000 dolar.
Ha, 3000 dolar mı?
3000. Evet 3000.
Bende 2050 var.
2050 mi?
He.
Ya, tamam, o da olur, o da olur.
Karı çekmiş bütün parayı ya.
Tamam, versen 2050.
Al.
Şöyle sayayım.
2150. Yüzü ver, geri ver yüzü. Yüzü geri ver.
Yok olmaz.
Tamam git ya. Hayırsız. Hayırsız.
Dur dur, römorku da bağlayayım bari. Sen şimdi bağlayamazsın, belin bükülür ya.
Ha bir de sen ne diyorsun?
Hadi hadi.
Biz eski toprağız ha.
Tamam tamam hadi git. Oo dur, şaka yaptım. Allah Allah. Şöyle parayı da dizeyim. 50'yi buraya. 100 buraya. Tamamdır. Şimdi diğer müşterileri de bekleyelim. Şöyle bekleyelim başka müşterileri de. Aha gelen var mı lan? Ses geliyor. Gelmeyecek galiba. Yo. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Duvara çarpmasa. Oo. Bana çarpıyordun. Dikkat et. Dikkat et. Ne yaptın? Al dur dur dur. Dur ben koyarım, sen in in. Ne istiyorsun şimdi? Rengini falan değiştireyim mi? Ne yapayım bunu? Gri yapacağız. Elmas motor takacağız. Bir de benzin dolduracağız. Tamam. Elmas motor. Sonra gri gri boya da üstümde var. Benzini fullüyorum. Tamam fullüyorum. Şunu alayım, bununla fullenmez. Gri elmas fullleme. Tamamdır. Şöyle alalım. Bunu da alalım. Şöyle elmas motor. Şunu da doldur doldur. Fullenir inşallah ya. Şunlara doldurayım. Aa yeni bir tane daha müşteri geliyor.
Selam.
Hoş geldin. Yaptık mıydı da? Olur. Hoş geldiniz.
Abi bekle abi.
He, neredesin? Dur. Şimdi başka ne yapıyorduk?
Abi bekle geliyorum.
Tamam tamam. Benzin doldurduk. Rengini yaptık. Tamamdır. Gidebilirsiniz. Fiyat 1200. Tamam 1200 bir de. Bakayım. Kolay. İyi günler, iyi günler. Dur biraz, bir saniye, bir saniye, bir saniye, dur dur. Çarpacaksın, çarpacaksın. Ya arabayı da Allah Allah.
Dur dur beni bayağı çarpma.
Ne yaptın? Camı kırdı. Allah Allah. Camı kırdı ya. Of. Neyse. Şimdi arabasına koyayım, geleceğim diyordu biraz sonra. Arabasıyla bir şey var mı? Onu da bilmiyorum.
Geldim geldim. Geldim geldim geldim.
He.
Ya sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Arabamı niye oraya koyuyorsun?
Arabanı boyatmayacaksın, bir şey yapmayacaksın mı arabanı? <laughs> Ne oluyor?
Gidiyor gidiyor.
Dur. He.
Dur buraya koy onu, buraya buraya.
Jet ski mi?
Bunu
Ne? Dur bir saniye. Jet ski.
koy, bunu oraya koy buraya.
Tamam koydum.
Buraya. Üstüne de bu. Bekle. Uçuyor bu, uçuyor uçuyor.
Tamam.
Şimdi buna elmas motor elmas.
<laughs> Tamam elmas motor.
Jet ski'ye de elmas.
Tamam ona da elmas.
Sonra bunu benzini fulle. Jet ski'nin de benzini fulle. Rengini mavi yap, mavi mavi. Mavi mavi masmavi.
<laughs>
Gözleri boncuk mavi.
Bir saniye şimdi. Mavi boyam yok. Şuradan bir hemen toplayayım geleyim. Şöyle nerede var mavi burada?
Manyak adam ya.
Burada da mavi yok mu ya? Mavi yoksa yandık.
Lastikleri en güçlüsünden olsun, lastik lastik.
Lastiğimiz yok maalesef. Aa varmış mavi.
Ha.
Ya camı da kırdılar ya. Bak şu var ya şu. Allah Allah.
Oha cam kırılmış ya.
Dur yanlışlıkla buna bindim. Şimdi şuradan bunu mavi yapıyoruz. İkisini de mavi yapıyoruz değil mi?
Evet evet evet.
Tamam şöyle yaptım.
Hepsini mavi, hepsini. Heh.
Şimdi şuradan aha.
Elmas motor, elmas, elmas.
Şuna da elmas koyuyorum.
Elmas.
Bir saniye bunu böyle olmaz.
Yapılmıyor yoksa. Böyle bunu da koydum. Tamamdır.
Öyle.
Şimdi buradan dur bir saniye. Bizim küçük motorlarımızdan yok maalesef.
Nasıl yok? Nasıl yok lan? Ha, burada var ya.
Bildiğin yok. Yok, onlar elektrikli.
Eşek herif burada var ya.
Elektrikli olan ne eşek? Ne eşek diyorsun lan sen bana?
Ha.
Allah Allah.
Birader sen hayırdır lan? Hayırdır oğlum?
O şaka yaptım, şaka. Şaka yaptım.
Oğlum sen kime yükleniyorsun lan? Oğlum bak.
Ya Allah Allah.
Gasp ederim ha seni. Kaç para lan bunlar? Kaç para?
Oğlum bekle şimdi seni öyle bir gasp edeceğim ki ben. Bekle. Neyse. Şimdi bunun motoruyla boyası ve bunların boyası toplamda 3000 dolar.
Ha. 3000 mi? Oha lan oha. Burada cam niye kırık cam? Allah adam kaza yaptı lan.
Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Allah Allah.
Oha oha. İyi misiniz beyefendi?
Oha. İyi misin? Dur, hastaneye yetiştirmemiz lazım. Dur. Gel gel.
Beyefendi binin arabaya binin.
Dur dur, o araba sizin değil.
Öldü adam öldü öldü. Öldü adam.
Dur götüreceğiz hemen. Bir saniye şunların benzini doldurayım.
Öldü adam öldü.
Ya götürürüz onu ya.
Öldü adam diyorum sana.
Tamam şunları hemen bir koyayım. Oh, motorunu da çaldık.
Para konusunda bir anlaşma yapalım sizinle.
Ya, 1500 dolar, 1500.
Bak şuradaki cam niye kırık?
Adam girdi cam bak şimdi bu. Sizin arabanız buradaydı, tamam mı?
Ben camcıyım, camcı. Bunu tamir edebilirim.
Tamam o zaman 500 dolar eksiltelim, 1000 dolar olsun.
He oldu ya. Camlar o kadar ucuz mu?
Kaç para?
1000 lira 1000. Kocaman cam kırılmış.
1000 lira. Tamam 500 dolar verin siz bana. Burayı da yapın.
Tamam. Tamam. Tamam veriyorum bir dakika.
Tamam şu adamı da yetiştirelim.
Şöyle.
Nereye gitti la adam?
Al bunu al al.
Heh, eyvallah.
Şöyle yapalım.
Nerede 500 dolar?
Attım ya evladım.
Bir saniye.
Manyak mısın sen?
Şunu hemen bir şeyini ayarlamam lazım. Arkadaşlar şimdi bunun anlamayacağını bildiğim için gideceğim.
O adama artık ne olduysa.
Elmas motorunu en kötü motorla değiştireceğim. Bir saniye bir saniye. Onun motoru arızalı motordu, bir saniye.
Kardeşim.
Hemen arızalı olmayanı.
Ben gidiyorum ya. Ver arabamı ver. Arabamı ver.
Arızalı olmayanı takacağım, bir saniye.
Kardeşim sen ne diyorsun ya? Polisi arıyorum ben. Polisi arıyorum.
Arızalı olmayanı takıyorum. Arızalıydı o, şimdi hatırladım.
Hayır efendim ben kabul etmiyorum.
Allah Allah.
Polisi arıyorum. Polisi arıyorum hemen.
Durun bir saniye bir saniye.
Arabamı verin.
Verdim şu burada, bakın burada.
Römorkumu da verin römorkumu.
Römork da burada. Bakın.
Ver römorkumu. Römorkumu ver.
Ben takayım arkanıza.
Tak tak.
Bekle. Allah Allah.
Tövbe yarabbim ya. Her manyak bizi buluyor.
Heh, tamamdır. Arkadaşlar inşallah fark etmez yavaş olduğunu arabanın da. Geri gelmez ya. Şöyle paramızı da şuraya bırakalım. Bakalım kaç paramız oldu. 3500, 3600 paramız var şu anda. Süper. Ha, ne oldu ne oldu ne oldu? Ha?
Benim arabam çok yavaş gidiyor. Arabam çok yavaş.
Bir saniye, niye yavaş olabilir ki?
Arabam çok yavaş.
Tamam.
Araba bozuk bozuk.
Benimle alakalı bir şey sorun yok yani. Bizle alakalı bir sorun değil. O yüzden gidebilir misiniz lütfen? Gidebilir misiniz?
Tamir et, para vereceğim, para. Para vereceğim.
Ne oluyor lan? O adam uçakla geldi. Motorum değişecek bunun. Motorum arızalı, ne oldu? Evet, tamam değiştiriyorum hemen. Bu adam uçakla geldi ya. Buna bir 5000 dolar alır mı ya bundan? Ama o kadar da olmaz ya. Şöyle bir bakayım hangi motor alıyor ona göre. Büyük motorsa 2000 dolar alırım. Şöyle bakalım. Evet. Şöyle bitti. Rengi değişecek mi? Değişsin değişsin. Pembe yapayım. Tamam. Nereye gitti lan uçak? Ha, tamam. Şöyle pembe boyamız nerede? 2000 dolar. Şöyle teşekkürler. Lan 50.000 dolar attı. Dur özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Tamam görüşmek üzere, görüşmek üzere. Tamam Ahmet de biraz sonra gelir. Bugün sonuna gireriz. Ne yaptın? No no. Neyse. Ahmet gelir biraz sonra. Onu bekleyeyim ben. Bugünlük bu kadar yeter herhalde. Bayağı kazandık ya. Şuna baksanıza 5000 dolar. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Bismillah. Ne oluyor? Kim lan o? Lan hayır. Gir şu içeri, gir gir. Ateş altına. Ya hayır ya. Dur ne yapacağım ben, ne yapacağım? Camları kırıyorlar. Of, şöyle bir bakayım camdan da. Mış kimse yok ki. Ya oğlum ya, ne yapacağım ben? Kiralıktı bir de burası ya, benim de değil. Dur dur, Ahmet'i hemen çağırmam lazım. Dur. Telefonum nerede benim? Lan hala sıkıyor bak. Sıkma. Sıkma hayır ya. Oğlum, telefonu da Ahmet'e attım ya. Dur şurada masa üstündeki telefonu arayayım. Alo Ahmet. Ahmet. Ahmet alo. Ahmet. Sesim geliyor mu? Ahmet duyuyor musun beni? Lan bir saniye kapı çek. Ahmet yardım et.
Duyuyorum.
Yardım et koş.
Bütün paralarını at. Yoksa ölürsün.